B R T V'de Ramazan Bayramı öncesi bayramlaşma töreni yapıldı.
Evet sevgili B R T V ailemiz, değerli Mustafa abim, sevgili birader. Dini bayramlarımızdan ilkini bu sene e, yine Allah nasip etti. Bu yarın itibariyle kutlayacağız. Bugün yine bir arife. yirmi dokuz yıldır bu geleneğimizi hiç bozmadık. Her dini bayramdan önce Arife günü bir araya geldik. Bugün de yine bir aradayız. Geçtiğimiz günlerde çok yoğun bir seçim maratonunu geride bıraktık. Bölgemizde, tabii biz bölgemizle daha fazla ilgilendik ve ülkemizde yerel seçimler sonuçlandı. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Bölgemizde de birbirinden değerli sayın belediye başkanları mazbatalarını alarak görevlerine başladılar. Hepsine hayırlı olsun Karabük merkez ve ilçelerimizde. Evet, yirmi dokuzuncu yılımıza girdik biz de bu arada yirmi dokuz Mart itibarıyla. Ee, yirmi dokuz yılın özetine bakmak gerekirse çok geniş bir hikaye. Zaman zaman televizyonda yayınlıyoruz ama bugün sizlerin de ilk defa göreceği, bunun içinden de bak, bunun içinden de Kur'an-ı Kerim getirmiş vatandaşımızın birisi.
Evet.
Demek ki B R T V olarak bir vatandaşımıza bir ciddi katkımız olmuş ki bu borcumu nasıl ödeyebilirim diye böyle bir şey getirmiş. Bu da yine Almanya'dan geldi Mustafa abiciğim. Bu, bu da bir Kur'an-ı Kerim.
Bunu
Evet, evet. Bu da böyle sevgili B R T V ailemiz. Bu da Almanya'da Altınkaya ailesi vardı. Kuzey Davut ve Yakup Cemal diye bir buçuk yaşında ve dört yaşında iki tane çocuğu biz Almanya'da Alman devleti bunlara bir şekilde el koymuş. Oradan da e, o çocukların kurtarılmasına baş vesile olduk. Zafer Acar'la da çok programlar yaptık sevgili dostumla. Osman da yakından takip etti. O ailede bir sene sonra bize bunu getirdi. Demek ki yaptığımız yüzlerce, binlerce kamu hizmetinin yanı sıra çok manevi değeri olan bir takım şeyler de bu bayramda bu aklıma geldi.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz bu vefalı insanlara. Hayatımızda yüzlerce, binlerce değil Osman. Osman'ın odası plaket dolu. Belki yüzlerce, binlerce plaket aldık ama iki tane bunlardan anlamlısı hem Türk bayrağı hem de Kur'an-ı Kerim. B R T V kamu bilinciyle e, yayıncılığını yapıyor ve Allah da bizim yanımızda yardımcı oluyor. Herkes şaşırıyor. Ya diyor ki nasıl yapıyorsunuz bu işi? Her ay on bin dolara yakın uydu parası. Sen de şaşırıyorsun mutlaka.
<laughs> Tabii.
Ondan sonra e, Ve bu kadar e, personel, tamamı e, arkadaşlarımızın sigortalı.
Tabii personel tabii. Zor iş, çok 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 zor iş.
Evet ama yürütüyoruz Allah'ın izniyle. Gücümüzün yettiğince de yürütmeye çalışacağız. Değil mi birader? Sen de söylemek istersen birkaç kelime.
Evet. Evet, ben de şu anda ekranları başında bizleri izleyen e, çok değerli izleyicilerimize şunu söylemek isterim. Evlerinize sağlıklı, huzurlu beş dakika geç ulaşın ama mutlaka ailenizle birlikte ulaşın diyorum. Bu bayramın en büyük sıkıntılarından bir tanesi de bu. Herkes bir anda yollara çıkıyor. Trafikte çok büyük sorunlar yaşıyoruz. Çok büyük tedbirler alınıyor. Ama lütfen e, biraz daha dikkatli olalım. Herkesin bayramlarını kutluyorum.
Evet Mustafa abi.
Herkesin bayramını kutluyoruz. Şimdi Mehmet Bey biraz evvel yirmi dokuz sene diye geçti.
Hı hı.
O ilk günleri hatırlıyorum da nelerle yayın yaptık, nerelerde neler yaptık. O günden bugüne yapılmadık hiçbir şey bırakmadık.
Evet.
İstanbul'dan can, canlı naklen yayınından tutun, maç yayınına kadar her şeyi yaptık. Bugünlere geldik. İnşallah bundan sonra da daha iyi bir şekilde devam eder.
Zafer'cim.
Evet, ben de tüm e, bizi izleyen e, dostlarımıza bayramlarını e, tebrik ediyorum. Osman Bey'in e, ifadelerine katılıyorum. Lütfen bizi üzmeyin, e, kurallara uyun ve e, evinize gideceğiniz yere e, huzurlu bir şekilde gidin diyorum.
Evet, Almanya'dan Ali İnan arkadaşımız da aramızda.
Ali kardeş.
Ona da hoş geldin diyelim. Evet, hayırlı bayramlar hepinize sevgili dostlar.
İyi bayramlar.
Tüm izleyicilerimizin de bayramlarını kutluyoruz tabii ki.